Gaziantep'ten herkese sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Her zaman İzmir'den dememe alıştınız. Yaz tatili için Gaziantep'e geldim ve hemen kahvaltı için hızlıca mayasız bir simit poğaça tarifi hazırladım. Bu tarifi de sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle bir su bardağı susamı kavurarak başlıyorum. Orta ateşte sık sık karıştırarak karamel rengine dönüşene kadar kavuralım. Şimdi ola ki kavurmayı bilmeyenler olabilir. Bu yüzden göstermek istedim. Evet, şimdi bakın rengi tam bu şekil olduğunda hemen tavada bırakmıyoruz. Çünkü yanmaya devam eder. Hızlıca bir tabağa alıyoruz ki rengi bu şekil kalsın ve soğusun. Bazen fırında da kavrulmaz mı pişerken diyenler oluyor ama mümkün değil. Evet, hemen devam edelim. 100 gram tereyağı var bakın burada. Gaziantep o kadar sıcak ki bir 10 dakika dışarıda tutmam yeterli geldi. Bunun yarısını kullanacağız. Yani 50 gram kadar, çok fazla tereyağı gerektirmeyen bir tarif. Dolu dolu 2 yemek kaşığı gibi düşünebilirsiniz. Margarin kullanmak isteyenler tereyağı yerine margarin kullanabilir tabii ki. 100 mililitrelik çay bardağıyla bir çay bardağı sıvı yağ ekledikten sonra aynı bardak ölçüsüyle de bir çay bardağı yoğurt ilave ediyorum. Muhtemel gelebilecek sorulara binaen söylüyorum. Şimdi bir yemek kaşığı toz şeker ve bir çay kaşığı da tuz ekleyeceğiz. Şekeri fazla bulmayın. Bu tarz tariflerde hafif tatlımsı olunca daha lezzetli oluyor. Bir adet de büyük boy yumurta ilavesinin ardından eğer elinizin altında varsa mutlaka bir tatlı kaşığı mahlep ekleyin. Çok çok daha güzel yapacaktır poğaçanızı. Ama yoksa da olmadan da tabii ki yapabilirsiniz bu tarifi. Bir pakette hamur kabartma tozuna ihtiyacımız olacak. Şimdi bu malzemelerin hepsini güzelce karıştıralım ve artık un ekleme aşamasına geçelim. Kullandığım bardak 200 mililitrelik su bardağı ve hiçbir şekilde tepeli değil. Öncelikle 2 su bardağı un ekliyorum. 2 su bardağından sonra sıvılarla şöyle güzelce karıştırdıktan sonra 3. bardağı ilave edeceğim. Evet, 3. bardaktan sonra da bir bardak kenara alacağım. Çünkü elimle karıştırdığım sırada tamamını kullanmayacağım o bardağın. Ne kadar un gideceğine karar vereceğim. Toplamda 3,5 su bardağı un yeterli geldi benim sıvılarıma. Un markasına göre birkaç yemek kaşığı değişebilir tabii ki. Gördüğünüz oranda 3,5 su bardağı unla artık hamurum hazır hale geldi diyebilirim.
Mayalı hamurlar gibi pürüzsüz bir hamur olmasını çok beklemeyin. Daha çok bir kurabiye hamuruna benzeyecek. Şimdi diğer hazırlıklarımı yaparken şöyle üzerini kapatacağım ve diğer hazırlıklarımı geçeceğim. Fazla değil, bir 5 dakika kadar en azından dinlendirirseniz güzel sonuç alırsınız. Peki hazırlıklarımız neler? Hemen pekmezli suyumuzu hazırlıyoruz. 1 yemek kaşığı pekmezin üzerine 1 yemek kaşığı da varsa zeytinyağı kullanıyoruz. Eğer yoksa kullanmayabilirsiniz. Yerine ayçiçek yağı kullanmayın. Yarım su bar, pardon çay bardağı da, hatta daha az miktarda da olabilir. Su ilave ediyorum ve iyice karıştırıyorum. Arada sırada karıştıralım çünkü zeytinyağı yukarıya çıkacaktır. Tarifim için 100 gram kadar da eriyen peynir kullandım. Ben kaşar peyniri ama dilerseniz beyaz peynirle de yapabilirsiniz. Evet, hamurum dinlendi. Hemen şöyle bir 5 dakika kadar dinlendi biliyorsunuz. Öncelikle iki eşit parçaya böldüm. Sonrasında da her parçayı tekrar ikiye bölerek toplamda 16 adet küçük parça oluşturdum. Hamurdan parçalar kopararak böyle yumurtadan daha küçük olacak şekilde hazırlayabilirsiniz. Benim bu şekil kolayıma geldiği için ben bu şekilde şekil veriyorum. Önce elimle yuvarladım, sonra bastırdığımda zaten kolayca şekil verebileceğiniz bir hamur. İyice içine hapsediyorum. Eriyen bir peynir olduğu için alttan akma olmasın diye. Evet, bakın yuvarlıyorum, yakından da göstereyim. Elimle bastırıyorum. Ortasına istediğim miktarda kaşar peyniri koyup bu şekil kapatıyorum. Yalnız kenara ayırdığınız zaman kapattığınız bölüm üste gelecek şekilde yerleştirin. Aynen bu şekilde koyun tezgahınıza. Ve yine peynirleri de rendelenmiş şekilde değil de çubuklar şeklinde keserseniz daha güzel sonuç alırsınız. Diğer taraftan daha hızlı ve kolay olsun istiyorsanız şöyle beşerli yedişerli gruplar halinde hemen elinizle normal beze yapıp sonrasında hızlı bir şekilde şekil verebilirsiniz. Çok hızlı oluyor. Yaklaşık bir 10 dakikada ben hepsini şekillendirdim. Bakın böyle toplu bir şekilde yaparsanız çok çok daha ivedilikle hazırlamış olursunuz. Bu arada bir süre Gaziantep'te olacağım. İnşallah buradan size güzel tarifler vermeye devam edeceğim. Unutmadan tariflerimi beğeniyorsanız tariflerimin altına yorum yazmayı lütfen unutmayın. Şimdiden yorum yazıp beğeni bırakan arkadaşlara ve videolarımı da sevdikleriyle paylaşanlara çok çok teşekkür ediyorum.
Evet, artık neredeyse hazır. Şimdi birazdan pekmezli suyla buluşturacağız ve yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimize aktaracağız. Pekmezli suya batırırken lütfen kapattığımız bölümün açılmamış olmasına dikkat edelim. Az malzemeli, tek yumurtalı ama bir o kadar da bereketli bu tarifi kahvaltı için mayasız olduğundan dolayı çok hızlı bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz ikindi çayına da yapabilirsiniz. Kanalımda bunun gibi onlarca kolay poğaça tarifi var. Çoğu sizin tarafınızdan çok seviliyor. Defalarca denenmiş ve on binlerce beğeni almış bu poğaça tariflerini mutlaka oynatma listemden bakın, göz gezdirin. Şimdi kaşarlı poğaçalarımızın alttan akmaması için mutlaka üzerinde bir hava alma kesiği açıyoruz. Böylece en azından yukarıya doğru akma olacak ve o da emin olun yerken daha lezzetli yapacak. Evet, keskin bir bıçakla paralel olacak şekilde iki çizgi atıyorum. Genelde böyle çapraz verev atılır ama ben bu şekil istedim bu sefer. 200 derecede önceden ısıtılmış fırında 20 dakika pişirdim. Fanlı ayardaydı. Burası rahmetli annemin evi. Fırını fanlı olduğu için mecburiyetten fanlı ayarda pişirdim. Dilerseniz fansız da pişirebilirsiniz. 20 dakikada işte böyle şahane göründüler. Yanına sıcak bir çay, biraz söğüş, domates, salatalık ve birkaç zeytinle harika bir kahvaltı oldu bizim için. Beni izlediğiniz ve videolarıma zaman ayırıp değer verdiğiniz için şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek nasip olur inşallah diyerek veda ediyorum. Kendinize iyi bakın, sevdiklerinizin ve hayatınızın kıymetini bilin. Hoşça kalın.